Sular da hep aşağı çekilmiş.
Oğlum bu ne? Adamlar niye ters? <laughs>
Öyle oğlum, kırk beş derecedesin.
Ananı sikeyim.
Sular hep aşağı akmış.
Dur, sit olacağım.
Ping'e bak senin.
Benim niye yüz otuz pingim var ya?
Öyle kardeş.
Ah siktir. Bu ne? Amına koyayım. Şey gel. B gel, B gel.
Evet, Twitch'i kapatayım da. Ne geleyim?
Armor almadım neyse. B gel, B gel. Hemen yüz otuz pingle seni vuramam ki. Neredesin? Hadi gel.
Ve main'deyim.
Ha şöyle düz duruyor da.
Amına koyayım.
Sesler de ters geliyor lan. Yok. <laughs> Tipe bak. Ama dink attım. üç hit ya.
Easy.
<laughs> Yürüyüşe bak.
Hop. Hoppa.
Oğlum çok iyiymiş lan. Zıplayınca oha çok iyi, dur zıpla. Bak şimdi.
Lan oğlum buradan niye gidemiyorum?
Amına koy, bomba da ters gidiyor kanka ya. Anca şu- aa.
Neredesin?
B'de B main'deyim. Sen neredesin?
Benim ne oğlum?
Şey B site'dayım işte ya. Sen? Abi drop niye geliyorsun? E gitmiyor bu.
Ya canım gitti çok ya.
Amına kodumunun. <laughs> Ya kanka bu ne ya? Amına... Lan what the fuck?
<laughs> Easy.
<laughs> Oraya nasıl çıktın?
kırk beş dereceyi kullanacaksın kardeş. Fizik. Fiziğe göre yapacaksın. <laughs>
Aa dur ben halledeceğim şimdi. Duvarda yürüyorum la. Aha. <laughs> Aha. Kanka mid gel, mid gel. Lütfen mid gel.
Niye bit geleyim?
Lütfen. Ya mouse da farklı, değişik cross.
Ay sokacağım.
Oğlum sen yoksa düşündüğüm şeyi mi yapıyorsun?
Oğlum bu ne, her taraf gözüküyor. What the fuck?
Hadi gel.
Mid'de kuleye mi çıktın?
Yo. Middeyim.
Aynen aynen.
Kameradayım oğlum, gel işte. Vallahi kameradayım.
Kamera ne?
Kamera.
Ananı sikeyim. Ya oğlum siktir git ya.
<laughs>
Piç.
Kameradaymış. Şuraya çıkabiliyor muyum acaba? Deneyelim. Oy oy oy. Onun.
Baba Spider-Man amına koyayım. Aha. Amına koyayım beş yüz doksan.
Easy. Baba çamaşırların arasında. Çamaşırların arasında.
<laughs> Bu kedi ne lan? Dur biraz çözdüm. Bak şimdi Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. Yan yan gidiyor amına. Atlama aşağı.
Onu satayım. Kardeş baba bir yerde ama. Hiç kimse bilemez babanın yerini.
Neredesin? Neredesin lan? Allah!
Sen neredesin?
Kanka dur. Ben önce ben seni göreyim.
Seni bir göreyim.
Öleceğim lan ben.
Niye öleceksin oğlum? Ha dışarı çıkıyorum.
Düştüm.
Sesini niye almıyorum ben senin?
Yakın değiliz çünkü. Buradan geçemiyorum değil mi? Allah kahretsin.
Bak bir flash attım.
Kanka
Oğlum nerede olabilirsin?
Kanka ben sıkıştım ya bir yerde. Çıkamıyorum. Ha çıktım.
Tepelerde misin?
Sen neredesin?
Ben her yerdeyim şu an.
Ah başım döndü, sikeceğim, bu ne?
Her yerde seni arıyorum ama seni bulamıyorum.
Ayarlayamıyorum bütün.
Ayak sesin de gelmiyor ki.
Ya sikerim, in şuradan ya. Neredesin lan? Yerini söyle yerini.
Ha gördüm seni, tamam. Öcü geliyor.
Neredesin lan?
Öcü, <laughs> öcü geliyor. Aa!
Aşağı lan neredesin sen?
<laughs> Abi ya.
Map'in altına mı indin?
Aha.
Su da şey la yan duruyor baksana.
Abi bir şey deneyecek şimdi bakalım. Daha demin nasıl yapmıştı? Şöyle. Şöyle şuradan.
Ne yapıyorsun sen orada? Yine girdin değil mi oraya? Gördüm senin nereden girdiğini.
Dur çözüyorum yavaş yavaş.
Yiyorsa midden piklersin.
Ben seni gördüm nereden girdin. Dur oraya geliyorum ben. Amına koyayım. Sıktım sana, gelmedin mi? Duymadın mı?
<unintelligible> Tepelerde misin hala? Gördüm.
Oradan gireceğim ben de. Dur bekle, geliyorum amcık. Aa, amına koyayım. Abi inme şu aşağı.
Baba.
Aşağı inme de yukarıda kal ya.
Map'in altında, map'in altında. <chuckles> Map'in altında her yeri görüyorum ama vuramıyorum.
Vuramazsın oğlum, orada mermi geçiyor mu? Ee, mermi geçmiyorsa ne yapıyorsun amına koyayım?
Ne? Mermi gitmiyor. Geçmiyor geçmiyor.
Mal.
Denedim yani. Halıya gel.
Halı neresi lan? Ha. Geliyorum. Sen halıda değilsin ki amına.
Bakalım beni görecek misin?
Ayaklara bakalım. Amına koyayım senin ya. Oğlum yapma şu bug'ı.
<chuckles> Baba nerede nerede?
Vertigo falan nasıl olurdu acaba?
Aynen. Vertigo'da ölürüz ki oğlum hep.
Neredesin yavşak herif?
Baba Spiderman oğlum her yer.
<laughs> Aa öldüm.
Amına koyayım ya.
<laughs> Amına koyayım. Baba yüz yirmi ping.
Cesede bak lan.
Çık artık şu şuraya be. Oğlum kafam yamuldu vallahi. Beynim yan döndü. Ya.
<laughs>
Vallahi gel bir de gel ama şey yapma.
Tamam tamam.
Yukarı çıkma, direkt midden gel.
Tamam tamam.
<laughs> Tamam tamam.
Amına koyayım. Abi ya.
Kardeşim molly atıyorsun haksız şey. Bak bak P U B G oynuyorum yan yan bak bak. E basıyorum şu an.
Lan lan lan.
<laughs> Ben benim niye yüz on pingim var ki yani? Niye? Ne alaka? Neredesin oğlum? Gidemiyorum bak yine sikeceğim ha.
Kardeşim baba mekanda.
Ya kanka bak yapma da hadi ya.
Orada değilim ya.
Yalan.
Yallah orada değilim.
Ama bu aşağı inmiyor sikeceğim şimdi. Aha duydum. Şöyle insan. Ya amına kodumun. Atla la şuradan. Amına öleceğim.
Neredesiniz ya? Ses de veriyoruz ha.
Dikoy attın değil mi sen oraya? Dikoy attın yarram bilmiyorsun sanki.
Yo. Al keleş de sıkayım.
Aynen kanka. Aynen. Ya oğlum yine ne saçma bir yere gitti sen ya.
<chuckles>
Ah! Ya.
Ya niye ölüyorsun ya?
Aşağı düştü.
Oha oha.
Oh.
Duruşuma bak.
<laughs>
<chuckles>